Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 4 tane kazanım temelli TYT sorusu çözeceğiz. Biraz kazanım temelli TYT sorularını da önemsiyorum. Çünkü hem TYT'de geliyor hem de AYT'de de gelen TYT tarzı sorular kazanım temelli ki bu sene 10-11 tane arkadaşlar TYT bazlı soruyu AYT'de bekliyorum. Bunu size bilgi olarak vereyim. 10-11 tane TYT bazlı soru bekliyorum AYT'de. <clears throat> Bu soruların hepsi final yayınlarının çok eski bir kitabından. Ben eskiden final yayınlarında, final dershanesinde çalışıyordum. Bu arada finalin komisyonlarında da çalıştım. Yayın komisyonlarında. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Soruları önce bir siz kendiniz çözmeye çalışın. Kanalda abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim. Evet, şimdi siz videoyu durdurun, bir şu soruyla uğraşın. Ben direkt ilk soruyla başlıyorum sayın arkadaşlarım. X küp artı 1 bölü x küp toplamı kaçtır diyor. Şimdi bizim yapmamız gereken cim, tabi eğer kabul edersen, bir tane görevimiz tehlike vardı. Orada sürekli tabi eğer kabul edersen diyordu. Adamın hiç kabul etmediğini görmedim. X kare eksi 3x artı 1 0. Ben şimdi bu 3x'i bu tarafa atayım abi. Atayım abi. Sonra her tarafı x'e böleyim. X'e de böleyim. Oh. X artı 1 bölü x kaç oldu? 3. Şimdi biraz tipleri benzedi değil mi ifadeler? Şimdi x küp artı 1 bölü x küp. A küp artı b küpün açılımını artık biliyorsunuzdur herhalde. Artık bunu bilmiyorsanız bilmiyorum yani. Hemen ezberleyin. Şimdi a küp artı b küpü açıyoruz o zaman. Burada a küp x, a'sı x, b'si 1 bölü x. X artı 1 bölü x. Sonra birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı x ile 1 bölü x çarparsak 1. İkincinin karesi 1 bölü x kare. X artı 1 bölü x neymiş? 3. Şimdi geldik buraya. Her iki tarafın karesini alalım. X kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2. İkincinin karesi 1 bölü x kare. 3'ün karesi kaç? 9. Bakınız. Her iki tarafın karesini aldım. Birincinin karesi çarpımların iki katı ikincinin karesi. 9'dan 2 çıkardım. Ne oldu? 7 oldu. Şu ikisinin toplamı neymiş? 7. 7'den 1 çıktı 6. Demek bizim şu çarpımın değeri arkadaşlar 18 imiş. Herhalde anlaşıldı. Geçelim soru 2. 3 madeni para aynı anda atılıyor. Bunlardan birinin tura olduğu bilindiğine göre toplamda 2 tura bir yazı gelmiş olması nedir? Evet, hadi bakalım videoyu durdurun ve çözmeye çalışın. Bir kere şu cümle çok önemli. Bakın şu kelime daha doğrusu. Birinin tura olduğu bilindiğine göre. Arkadaşlar bir şey böyle biliniyorsa, bilindiğine göre diyorsa bizim artık örnek uzayımız kısıtlanmıştır. Evrensel kümemiz kısıtlanmış demektir. Ne yapacağız hocam o zaman? Şöyle yapacağız.
Biri tura olanları yazacağız. Biri tura 3 para atılıyor. Birinin tur olduğu bilinen bütün durumlara bakmamız lazım. Birinin tur olduğu bilindiğine göre iki tura bir yazı gelmiş olması. Şimdi birinin tur olduğu kaç tane durum var? Tura yazı yazı. Burada tekrarlı permütasyon 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. 3 tane durum var. Peki ikisi tura olan, burada da çünkü biri tura. 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. 3 tane durum var. 3'ü tura olan tekrarlı permütasyon 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel 1 tane durum var. 3'ü yazı olanı alamıyoruz. İkisi yazı, biri yazı veya hiç yazı olmayabilir. 2 tura bir yazı gelmiş olması. 2 tura bir yazı burası. 3 tane. Toplam durumlar 6, 7 tane. Eğer ikisinin birinin tur olduğu biliniyor demeseydi toplam durumlar 8 tane olacaktı galiba. Evet, indirelim aşağıya. Üçüncü sorumuza geldik. Bir EBOB EKOK sorusu. EBOB EKOK AYT'de de sık sık karşımıza çıkan, TYT'de de sık sık karşımıza çıkan bir soru tipidir. Normalde de AYT'de de karşımıza çok gelir arkadaşlar. Evet, bu soruyu da bir önce lütfen siz bir uğraşın. Daha sonra beraber bakalım. Ben şimdi bu soruyu yine yapıyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? 3x artı y bölü x artı 5y 3 bölü 5 demiş. OBEB 2x artı y virgül 2y 24 demiş. OKEK x virgül y nedir demiş. Benim yapmam gereken önce bir içler dışlar çarpımı diye düşünüyorum. Çünkü aklıma başka bir şey gelmiyor. Aklıma ilk geleni yapacağım. Matematikte böyledir değil mi? Aklımıza ilk geleni yapacağız. Başka ne yapabiliriz ki? 15x artı 5y 3x artı 15y. 15x'ten 3x çıktı. 12x. 15y'den 5y çıktı. 10y. Sadeleştirdik arkadaşlar. 6x eşittir 5. Evet, şimdi 6x ve 5y birbirine eşitmiş. X 5'in katı, y de o zaman 6'nın katı diyebilirim diye düşünüyorum. Bu biraz kalın olur. Evet, 30k'da birbirlerine eşitledim. Şimdi 2x artı y nedir? 2x 10k, y de 6k, 16k virgül. 2y de 12k. Bunların neyi diyor? EBOB. 24'müş. Şimdi 16k ile 12k yan yana yazıyorum. 4'e böldüm 3, 4, pardon 4, 4K, 4'e böldüm 3K. K'ya böldüm 4, 3 artık ortak bölenleri olmaz. EBOB'ları 4K'ymış 24. K'nın ne olduğunu gördük. 6. O zaman x'i bulduk. X 5 kere 6 30. Y'yi de bulduk. 6 kere 6 36. Arkadaşlar bunların ekokunu sormuş. Artık ekokunu alabiliriz. 15, 18. 2'ye böl 15, 9. 3'e böl 3, 5. 3'e böl 1, 5. 5'e böl 1. 4 kere 9, 36. 36 kere 5, 180. Geçelim son sorumuza. Son sorumuz bir fonksiyon sorusu. Yine fonksiyon da hem AYT'de hem TYT'de karşımıza sık çıkacak bir sorudur. Zaten soruları biraz öyle seçmeye çalışıyorum. Hem TYT'lik hem de AYT'lik. Şimdi diyebilirsiniz ki bu soruda ne var abi? Çok düz bir soru. Bir girin, o zaman anlayacaksınız sorunun güzelliğini. Fx 3x eksi m artı 1 bölü 2x eksi 1 verilmiş. F bileşke fx de 3x eksi 6 bölü 4x eksi 5 ise m kaçtır? Arkadaşlar sizler çözdünüz herhalde. Bu soruyu klasik yoldan çözmeye çalışırsanız gerçekten zor bir soru olur. Neden zor bir soru olur? Çünkü fx'i getirip de şu emli memli haliyle diğerini de yerine koyacağız. Bileşkeyi bulacağız. Oradan m'i bulacağız falan. Bayağı zor. Ben bu sorularda daha çok değer vermeye gayret ediyorum. Daha rahat geliyor bana. Paydayı da 1 yapabiliyorsak veya eksi 1 yapabiliyorsak onların ikisi de uyar, daha güzel olur. X'e bir 1 verelim o zaman. F1 3 artı 1 4. 4 eksi m bölü 1. Yani 4 eksi m. Şimdi burada da x'e 1 verelim. F bileşke f 1. Bu da 3 eksi 6 eksi 3 bölü 4 eksi 5 eksi 1. Yani bu da 3 çıktı. F bileşke F1 şu demek değil mi arkadaşlar? F1'e F'de yaz. F1 neydi? 4 eksi m'di. X yerine burada F denkleminde 4 eksi m yazacağız. 3 çarpı 4 eksi m. Bakın böyle bile uzun bir soru oluyor ki klasik yoldan daha uzun olur. 4 eksi m eksi 1. Ve bu neye eşit olacak? 3'e. 12 eksi 3m eksi m eksi 4m artı 1. 8 eksi 2m eksi 1. 13 eksi 4m bölü 7 eksi 2m. Ve bu 3'e eşitmiş. İçler dışlar yapalım. 13 eksi 4m 21 eksi 6m. 2m eşittir. 21'den 13 çıktı 8. M'in ne olduğunu görüyoruz. 4 olduğunu görüyoruz. Evet, umarım sorular hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenin. Bir de yorum atın. Görüşmek üzere.